Malumunuz grup toplantımız vardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu çok esaslı, çok özel, güzel mesajlar vardı. Sadece efendim iç kamuoyuna değil, bütün dünyaya verdiği mesajlar vardı. Bugüne kadar her vesile yaptığımız gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın üslubu hepimize sirayet ediyor. Nedir o? Bir defa siyasette bir niteliği ortaya yere koymak lazım. Tenkit ederken bile, eleştirirken bile bir beyefendi üslup ortaya koymak. Bunların hepsi Sayın Cumhurbaşkanımızın tarzından bize yansıyanlar. Bugün de aynı hali gözlemledik. Esaslı vurgu diyorum. Neydi esaslı vurgu? Parlamentoda terörist istemiyoruz. Bunu Sayın Cumhur, Cumhurbaşkanımız altın çizerek söyledi. Milletimiz bunu söylüyor. seksen dört milyon insanımız parlamentoda bizi ifade eden, bizi temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde terörist istemiyoruz diye altını çizerek insanlarımız söylüyor. Bakın değerli arkadaşlarım, ben Erzurum milletvekiliyim. Erzurum'da Kürt seçmenimiz var, Türk seçmenimiz var. Farklı etnik yapılardan insanlarımız var. yediden yetmişe herkes muzdarip. Neden? Terörden. Hususen Kürt kardeşlerimiz. Bakın biraz önce kuliste Karayazı'dan gelmiş hemşerilerim vardı benim. En çok sıkıntıyı çeken onlar. Kürt orijinli insanlarımız. Onlar bu işten çok muzdaripler. Dolayısıyla terör mutlaka bitmeli. Bunun yolu da bir defa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde teröre hempa, terörü destekleyen, teröristi kucaklayan insanların olmamasından geçiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da milleti ifade eden bir isim olarak her vesile mertçe, delikanlıca bunların altını çiziyor. Ve özellikle arkadaşlar, burada sual açıyorum. Daha önce de söyledim. Şu Millet İttifakı'nı efendim ortaya koyan partilere bakınız lütfen. C H P, İYİ Parti, H D P'yi zaten demiyorum, o onlarla beraber şerik durumda, ortak durumda. Yani P K K ile ortak durumda. Beraber P K K eşittir H D P. Peki diğerleri? Diğerlerinin genel başkanlarından mesela grup toplantıları yaptılar. Hiçbir söz sadır oldu mu? Orta yerde bir milletvekili var ki efendim Kalaşnikov marka silahla, teröristle kol kola resim çekilmiş, fotoğraf çekilmiş, bütün Türkiye'ye mesaj veriyor bunlar. Ve burada milletvekilliği yapıyor. Şimdi bir tanesinden duydunuz mu? C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu zemmedici, bunu dışlayıcı bir tavır sergiledi mi? Yok. İYİ Parti'den böyle bir şey sadır oldu mu? Yok. Niye? Ortaklarını küstürmek istemiyorlar. Oysa arkadaşlar millet küsüyor. Millet, milleti küstürüyorlar. Biz milletin içerisindeyiz. Bu mesajı alıyoruz. Bakın son örneğini veriyorum ya. Karayazı H D P'nin iki bin on beş seçimlerinde Türkiye'deki en çok oyu aldığı ikinci ilçe. yüzde doksan sekiz buçuk oy almış. Buradaki insanlarımızın feveranı bu. Teröristleri barındırmayın diyor bu insanlarımız. Öyleyse millete kulak vermesi gereken kimdir? Siyasi partilerdir, genel başkanlarıdır. Yapmıyorlar. Dediğim gibi sebep H D P'yi küstürmemek, kızdırmamak. Kızarlarsa bizimle <laughs> beraber hareket etmezler. Oysa hem bu Gayretullah'a dokunuyor hem de milletin zoruna gidiyor bunlar. Dolayısıyla fena halde bir millet tokatı yiyecekler. Nerede? Sandıklarda. Göreceğiz bunları inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir başka mesajı, enflasyonu mutlaka ama mutlaka enflasyonda orta yere çıkmış olan şişkinliği aşağıya çekeceğiz. İnşallah bu yılın ortalarından itibaren eskiden olduğu gibi daha müreffeh bir şart orta yere çıkacak. O şartlarda insanlarımız yaşayacaklar. Buna dönük gayretlerimiz var. Buna dönük alınan tedbirler var, politikalar var, programlar yapılıyor. Ve bir şahika, bir özel ifade. Ülkemizi Şampiyonlar Ligi'ne çıkaracağız. Zaten o yolda yürüyoruz. Elbette ki bir takım inkıtalar oldu, bir takım efendim kırılmalar oldu. Kırılmalar bizden kaynaklı değil. Burada kaç defa vurguladım. Dünyadaki gelişmeler, pandemi şartları, bunlardan kaynaklı bir takım aksamalar oldu ama Allah'ın izniyle bunların hepsini berhava ediyoruz, yok ediyoruz. Ve bunu yaparken de arkadaşlar etrafımız ateş çemberi. Herkes biliyor. Yani Irak öyle, Suriye öyle, Kafkaslara bakıyorsunuz sıkıntı var. Türk dünyasının üzerine oynananlar var. Burada birkaç defa daha vurguladım. Kazakistan'la ilgili gelişmeleri hepimiz dikkatle takip ediyoruz, gözlemliyoruz. Bütün bunlara rağmen biz bunları yapıyoruz. Ve bir ciddi başarılı grafiğimiz var. Ve içerideki teröristler arkadaşlar bakın şimdi ilginç bir mesaj verilmiş H D P tarafından. Ne deniyor? Bu teröristle kol kola giren milletvekili için deniyor ki cinsiyetçi bir yaklaşım sergileniyor. Ya arkadaş neyin cinsiyetçiliği ya? Burada hanım kardeşlerim var, kadınlarımız var. Biz vatanını seven herkesi alır başımızın üstüne koyarız. Kadın erkek demeyiz. Kaldı ki kadınsa bizim için çok daha mübarektir, çok daha özeldir. Ama terörist kıyafeti giyeceksin, silahlı biriyle beraber poz vereceksin, orada kamplarda bulunacaksın. Sonra kadın diye ben sana müsamaha göstereceğim. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar ya? Şehitlerimiz, şu toprağın altında yatan on binlerce insanımız bize lanet etmez mi ya? Şu ifadeye bakar mısın? Aymazlığa bakar mısınız arkadaşlar? Terbiyesizliğe bakar mısınız? Bizimle dalga geçiyorlar bunlar. Ve böyle mesajlar atıyorlar. Cinsiyet, cinsiyetçi bir yaklaşım sergiliyormuşuz biz. Şuraya bakın ya. Ve hepimiz bilmiyor muyuz ki onlarca, yüzlerce, binlerce enterne edilmiş kadın terörist var.
Kimi yok edilmiş, kimi halen orada. Kaçırılanlar var. Çocuk yaşta kızlarımız kaçırılmış. Diyarbakır anneleri feveran ediyor. Şimdi arkadaşlar bu kadar ahlaksız insanlarla mücadele ederken aynı zamanda da ülkemizi zirvelere taşıma gibi bir misyon üstlenmişiz. Bunu da yapıyoruz elhamdülillah. Dahası olacak inşallah. Ve içeride başka şeylerle de uğraşıyoruz arkadaşlar. Bakın biz efendim inanç hürriyetini, özellikle düşünce bağlamında herkes hürriyet ifade eden efendim önünü açıcı bir takım kurallar getirdik, kaideler getirdik. Ama buna rağmen tahammülsüzlük halen daha orta yerde duruyor. İşte Ankara Üniversitesi'nde gelişen son hadise. Bir profesör öğrenci başını örtmüş bir kızcağıza tahammül edemiyor. Bu farz mı diyor. Sana ne be adam? Seni ne ilgilendirir ya? Edepsizliğe bakar mısınız ya? Sana ne? Kılık kıyafete biz dedik ki arkadaş kimse kimseye karışmasın. İşte burada mecliste milletvekilleri istedikleri gibi giyiniyorlar kadınlar. Başını örten de var, açan da var. Örten de bizim için mübarektir, açan da. Annelerimiz var başı açık. Bacılarımız var başı kapalı. Herkes bizim için saygıdeğerdir. Bir profesör senin ne haddine kardeşim? Bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Bakın bunu unutmayın. Bunlar halen daha tahammülsüz bir haldedir. Fırsatını buldukları an yeniden düşünce hürriyetinin önüne geçecekler. Kılık kıyafet. Biz bunu hallettik, bitti. Kimsenin bir, birbirinden rahatsızlığı yok. Başı açık başı örtülüyle kol kola yürüyor. Hiç kimsenin böyle bir derdi yok. Bunu yeniden gündeme getirebilmek için bir zemin yoklaması var. Özellikle milletimizden benim bir istirhamım var. Su uyur, düşman uyumaz. Su ne demek arkadaşlar? Yani su bizim dilde asker demek. Asker uyur ama düşman uyumaz. Bunu şuraya teşmil edelim. Bizim yaptığımız efendim düzenlemeler millet nezdinde bir kazanım ifade ediyor ama aportta bekleyenler var. Bir fırsat elime geçerse ben biliyorum size yapacağımı diyenler var. Orta yerde uç veriyor işte. Profesör, sözüm ona aydın, münevver diyoruz. Ne münevver ya? Zifiri karanlık bunun zihni ya. Biz ülkemizi geliştirelim, kalkındıralım. Ülkemiz için ne yapılması gerekiyor onları yapalım diye bir gayret koyuyoruz. Onların derdine bakın arkadaşlar. Bu dert ne yapıyor? Dışarıya da bir işaret veriyor. Bakın Alman medyası şu anda Turkovac'la uğraşıyor. Niye? Türk Tabipler Birliği diye. O Türk ifadesini onlara ben çok görüyorum. Onlar Türk değil asla. Türk taraftarı da değil, Türk, Türk karşıtı diyorum ben onlara. Onların Turkovac'a dönük tahammülsüzlük ifadeleri Alman medyası tarafından kullanılıyor şu anda. Oysa arkadaşlar iftihar etmeli değil miyiz? Dünyada dokuzuncu aşısını üretmiş ülkeyiz. Bununla gurur duyacağız ya. Gurur duymuyorlar. Tam tersi lekelemeye çalışıyorlar. Lekeli zihinler, lekeli. Bunların zihinleri lekeli arkadaşlar. Çok açık söylüyorum ben.
Bu lekeli zihinlere eğer teslim olur isek, milletimizi uyarma sadedinde ben bunları söylüyorum. Yani efendim, ekonomik gelişmelerden dolayı elbette ki sıkıntı var. Elbette ki insanlarımızın bir takım hayat şartlarından dolayı muzdarip oldukları haller var. Ama şunu bilelim, bunları ancak ve ancak AK Parti kadrolarıyla aşarız. Diğer kadroları görüyoruz. Beraberiz. Yıllardır ben milletvekiliyim. Onların hamulesini, birikimini de görüyorum ben. Allah muhafaza, işte belediyelerde görmedik mi bunu ya? İstanbul'u teslim ettik. Ne oldu? Otobüsler ittir ittir götürülüyor ya. Böylesine ucuz işlere muhatap oldu İstanbul'du. Teslim oldular, ne oldu? Aynı şeyi eğer hükümet noktasında ellerine bir imkan geçse bütün Türkiye'ye şamil olur. Öyleyse dikkatli olalım diye vurguda bulunuyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sual varsa alırım, yoksa giderim. <laughs> Eyvallah, sağ olun.